Merhaba arkadaşlar, 16-22 Kasım haftasının astrolojik gündemi yorumlarına hoş geldiniz. Evet, bu haftanın gündemine birlikte bakacağız. Geçtiğimiz hafta meydana gelen bir yeni ay vardı biliyorsunuz. 15 Kasım tarihinde haftanın son gününde Akrep Burcu'nun 23 derecesinde. Aslında bu haftaya başlangıçta hali hazırda yeni ayın enerjileri altında olduğumuzu söylemek mümkün. Çünkü artı eksi bir hafta kadar etkisi ve tesiri olacaktır. Dolayısıyla bu güzel iyicil yeni ayla beraber yeni kararlarla, yeni hedeflerle, yeni başlangıçlarla beraber aslında haftayı başlatıyoruz. Haftaya başlarken Ay Yay burcunda arkadaşlar, 15 Kasım tarihinde aynı zamanda Ay Yay burcuna geçiş yapmıştı. Aslında hevesli, coşkulu yeni başlangıçların üzerimizde bıraktığı o mutluluk sarhoşluğuyla beraber birçoğumuz açısından söyleyebilirim. Güzel bir hafta başlangıcı olacağını düşünüyorum. Sendromsuz bir <laughs> pazartesi söyleyemedim. Yaşayabilme imkanımız oldukça mümkün gözükmekte. Devam ettiğimiz süreçte 17 Kasım tarihinde Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Tabii Ay Oğlak Burcu'na geçtiği zaman biraz daha kariyer konuları, gelecek konuları, biraz daha ciddi meseleler, biraz daha mantıklı meseleler üzerine yoğunlaşma ihtiyacı içerisinde hissedebiliriz kendimizi. Aşk, meşk, ilişkiler noktasında biraz daha kendimizi tutmaya çalışırız veya duygularımızı kontrol altına almaya çalışırız Ay Oğlak Burcu'ndayken. 19 Kasım tarihine geldiğimizde ise Güneş ve Satürn arasında çok güzel bir açı var. Bu açıdan bahsetmiştim bir video paylaşımında, sizlere bunları anlattım ama evet, bu açı ne kadar güzelse aynı gün içerisinde bir kare görünüm var. Yani her birimiz farklı şekilde 19 Kasım tarihinden nasiplenebiliriz veya aynı anda birden fazla duyguyu da yaşayabiliriz aynı zamanda. 19 Kasım tarihinde öncelikle sabah saatlerinde meydana gelen Güneş-Satürn etkileşimi 27 derece Akrep ve 27 derece Oğlak Burcu aksında meydana gelecek. Kalıcı başlangıçlar, hedefinize daha iyi bir şekilde kilitlenebilme, hedefinizi daha iyi tespit edebilme, önünüzü görebilme, odaklanabilme anlamına gelmekte. Aynı zamanda bu dönemde başlattığınız ilişkiler, girişimler, projeler noktasında da kalıcılık ve istikrar konusunda herhangi bir sorun yaşamayacağınızı göstermekte. Bu görünüm baktığımız zaman oldukça güzel bir görünüm olacağını düşünüyorum. Bahsetmiş olduğum dereceler, burçlar oldukça önemli arkadaşlar. Çünkü aynı gün içerisinde bir de Venüs-Satürn karemiz var ki Venüs 27 derece Terazi burcunda, Satürn de 27 derece Oğlak burcunda bulunacak. Şimdi Venüs-Satürn karesinin özellikle birkaç ihtimal şeklinde yorumlanabilmesi mümkün. Öncelikle tabii ki bu 19 Kasım yorumlarımı da mutlaka dinlemelisiniz. Orada daha detaylı bir şekilde anlattım. Öncelikle uzun vadeli ilişkiler noktasında bazı handikaplar ortaya çıkarabilir. Evliler, ortaklığı olanlar, devam eden süre gelen bir evliliği de süre gelen bir ortaklığı olan kişiler açısından problemler çıkarabilir. Aynı zamanda mevcut ilişkide gerçekten bu ilişkinin bizim hayatımızda devamlı olup olmayacağı, kalıcı olup olmayacağı gibi sorgulamaları da kapılabiliriz bu esnada Venüs-Satürn karesiyle beraber.
Burada tarafların birbirinden istekleri, amaçları farklı olabilir. Bir taraf olaya daha duygusal yaklaşırken bir taraf daha mantık çerçevesinden bakabilir. Bunu sadece özel ilişki olarak algılamayın arkadaşlar. Herhangi bir şekilde işinizle alakalı belki bu işe de devam etmeli miyim, bu işi duygusal olarak istiyorum ama mantığım el vermiyor diyebileceğiniz çelişkiler yaşayabilirsiniz. Kare açılar biraz bizi gererler arkadaşlar. Böyle bir gergin bir yay gibi düşünün. Gererler, sıkarlar, bunaltırlar ama bu noktadan bir çıkış kapısı bulabilirsek şayet bizi oldukça geliştirirler ve güçlendirirler. Yani evet zordur. Karar vermesi zordur. İki taraftan sanki hani böyle çekilen bir yay gibi hissedebiliriz kendimizi ama neticede vereceğimiz kararla beraber daha sağlam bir şekilde ilerlememiz de mümkün olacaktır. Bunu da söyleyebilmek mümkün. Dediğim gibi 19 Kasım gününe dair bir video paylaşmıştım zaten sizlerle. Eğer merak edenler varsa bu görünümleri o videodan da öğrenebilirsiniz. 19 Kasım gününün son saatlerinde Ay artık Oğlak Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Kova Burcu geçişine başlayacak. Ayın Kova Burcu geçişiyle beraber de özellikle gündemimiz biraz daha genel konular, toplumsal konular, biraz daha büyük hedeflerimiz, hayallerimiz, belki arkadaş çevremiz, sosyal hayatımız üzerine yoğunlaşacaktır. O Ay Oğlak enerjisinin kısıtlayıcı enerjisinden biraz olsun uzaklaşabileceğimizi düşünüyorum 19 Kasım tarihi itibariyle. Ve haftanın son gününe yaklaşırken 21 Kasım tarihinde Venüs'ün Akrep Burcu geçişini gözlemliyoruz. Bu konuya ilişkin de bir video paylaştım sizlerle. Venüs Akrep'te nasıl ilerleyecek? Bu konuya ilişkin detaylı bir video paylaştım. Dediğim gibi hemen Venüs'ün Akrep Burcu geçişi bu hafta itibariyle bizi etkilemeyecek. Çünkü 0 ya da 1 derece kadar ilerleyecek hafta bitimine kadar. Tabi bu noktada sabit burçlarda hemen ilk derecelerinde gezegenleriniz, yükseleniniz, güneşiniz, ayınız varsa etkilenebilirsiniz elbette. Ve aynı gün içerisinde Güneş'in Yay burcu transiti başlıyor. Bunlar tabii ki önümüzdeki ortalama bir aylık süreçleri etkileyen değişimler. Demek ki artık gündem maddelerimiz değişiyor. Kısaca bunu söyleyebilirim. Venüs Terazi burcundan Akrep'e geçerken, Güneş Akrep'ten Yay'a geçerken gündem maddelerimiz, uğraşı alanlarımız değişiyor. Hafta sonu itibariyle artık şunu bilmelisiniz ki bu haftadan sonra artık farklı gündemler, farklı konular, farklı alanlarla ilgili durumlara yoğunlaşacağız ve gündem maddelerimiz değişecektir. Ve 22 Kasım tarihine geldiğimizde Ay Balık burcuna geçiyor sabah saatlerinde. Tabii Ayın Balık burcunda olduğu günler özellikle baktığımız zaman haftanın son günü olması itibariyle de biraz daha kendimize zaman ayıracağımız, belki böyle kişisel bakımımıza zaman ayıracağımız, meditasyonlar yapacağımız, Kendi öz bakımımıza zaman ayırmak istediğimiz süreçler olabilir. Aslında onlar için çok uygun günler, zaten haftanın son gününe denk geliyor. Biraz geri çekilip biraz daha dış dünyanın o keşmekeşinden uzaklaşıp kendimizi dinlemeye zaman ayıracağımız bir gün olabilir. Özellikle haftanın son günü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gündemlerimiz değişken. Aslında yeni ayın enerjilerini de barındırıyoruz hafta boyu itibariyle. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. Şimdi bakalım 12 burcu bu hafta neler bekliyor. Hızlıca bunlara da değinelim istiyorum. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Hafta başına özellikle 8. ev konularındaki yeni gündemlerle beraber başlıyorsunuz. Bir ortaklık, yeni bir iş birlikteliği veya parasal konularda gelebilecek desteklerle alakalı gündemlerle başlıyor olacaksınız. Hafta ortasındaki etkileşimlere baktığımız zaman özellikle kariyer hayatınıza dair, ilişkilere dair önünüzü görmeyle alakalı gelecek planlaması yapmak zorunda olduğunuz bazı durumlar karşınıza çıkabilir hafta ortası itibariyle. Hafta sonuna doğru geldiğimizde ise gündem maddeleriniz değişiyor. Artık biraz daha ikili ilişkilerden parasal konulara yöneleceğiniz ve seyahatleri, yeni yerler keşfetmeye zaman ayıracağınız bir döngü başlıyor hafta sonu itibariyle diyebiliriz sevgili koçlar. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar. Haftaya başladığımızda özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, karşımızdaki insanın düşünceleri, karşımızdaki insanların planları üzerine yoğunlaştığımız bir hafta başlangıcı söz konusu. Hafta ortasına geldiğimizde biraz yaşam görüşümüzü, yaşam şeklimizi, hayata bakışımızı, varsa hukuksal konularımızı, varsa uluslararası yurt dışı ile alakalı projelerimizi değerlendireceğimiz gündemler söz konusu olabilir. Hafta sonuna geldiğimizde ise Venüs'ün artık Akrep Burcu geçişiyle beraber özellikle ikili ilişkilerle alakalı güzel gündemlerin olmaya başladığı bir döngü tetikleniyor olacak ve bununla beraber maddi konularla alakalı, parasal konularla alakalı da yeni gündemlerinizin ortaya çıkacağı bir süreci başlatıyor olacaksınız. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili İkizler Burcu. Özellikle bu haftaya yeni kararlarla başlama ihtimaliniz çok yüksek. Artık spor yapıyorum, artık diyete başlıyorum, artık yeni bir işim var, yeni bir rutinim var diyeceğiniz gündemler söz konusu. Hayat akışınızı planladığınızı düşünüyorum bu hafta başı itibariyle ve buna yönelik adımlarınızı atmaya başlayacaksınız. Hafta ortasında özellikle başkalarından gelen sorunlar, başkalarından gelen kaynaklarla alakalı yeni kararlar almak durumunda kalabilir. Belki bazı desteklerle karşılaşırken bazı alanlarda da zorluklar yaşayabilirsiniz. Hafta sonuna geldiğimizde Venüs'ün Akrep, Güneş'in Yay burcu transiti ile beraber özellikle iş ortamınızda, iş alanınızda kariyer fırsatlarınızı güzel olanaklar yaşayabileceğiniz gibi aynı zamanda önümüzdeki bir ay boyunca odağınızın ikili ilişkiler olacağını da gösteriyor süreç. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili yengeç burçları, haftaya başladığımızda özellikle gündeminiz aşk, ilişkiler, heyecan, çocuklar gibi konular üzerine yoğunlaşmış olacaktır ve bu alanlarda belki yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Hafta ortasına geldiğimizde gündeminiz ikili ilişkiler. Ortağınız, eşiniz, karşınızdaki insanın tutumları, karşınızdan gelebilecek size hamlelere yönelik özellikle mevcut ilişkilerinizde yeni bir düzenleme, bir reform arayışına girebilirsiniz ve belki de bu alanlarda ciddi destekler de görebilirsiniz. Hafta sonuna geldiğimizde Venüs'ün Akrep, Güneş'in Yay burcu geçişiyle beraber özellikle gündem maddeleriniz biraz değişiyor. Sağlığınız, iş hayatınız, hayatı daha eğlenceli nasıl yaşayabilirim, hayatımda bir aşk yoksa hayatıma aşkı nasıl çekebilirim gibi konulara yöneleceğiniz önümüzde bir aylık döngü olacak. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları, haftaya özellikle ev, aile, yuva, taşınma, anne baba, ebeveynler gibi gündemlerle başlayabilirsiniz. Bu alanda belki yeni gündemleriniz, yeni haberleriniz ve başlangıçlarınız vardır. Özellikle bu konularla ilgili süreçler söz konusu olacaktır. 19 Kasım tarihine geldiğimiz zaman Güneş Satürn ve Venüs Satürn arasındaki bir görünüm var. Bu etkileşim özellikle günlük rutinlerinizi, aile yaşantınızı, belki evinizi, yuvanızı etkileyecek gündemlerle dolu olabilir. Aynı zamanda aşk hayatınız, belki ilişkinizi ciddi bir boyuta taşımak noktasında artık tıkandığınızı, olayı ilerletmek zorunda kaldığınızı hissedeceğiniz yeni oluşumlar içerisinde de bulunabilirsiniz. Hafta sonuna doğru geldiğimizde Venüs'ün Akrep Burcu geçişi, Güneş'in Yay Burcu geçişiyle birlikte özellikle önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde ev, aile, taşınma, yuva gibi konularda güzel gelişmeler yaşayabilirken aynı zamanda aşk hayatınıza, hedefinize odaklayacağınız bir sürecin söz konusu olacağını göstermekte. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak Burçları. Haftaya başladığımız enerjiler, iletişim trafiği, yeni haberler, yeni gündemler, belki kısa mesafeli seyahatler veya yakın çevrenizin hayatında yaşanan gelişmeler olacaktır. Hafta ortasına geldiğimizde Güneş Satürn ve Venüs Satürn arasındaki etkileşimler oldukça dikkat çekici. Bu etkileşimlere baktığımız zaman özellikle gündeminizin aşk hayatınız, çocuklarınız, projeleriniz, bunun yanı sıra belki sanatsal bir işle uğraşıyorsanız bu konularla alakalı değişimler olabileceğini göstermekte. Bu noktada önemli gündemleriniz söz konusu olabilir. Aynı zamanda parasal konularla alakalı riskli yatırımlara kaçmaktan, lüks harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız bu hafta itibariyle. Çünkü burada bir gerilim hattı, maddi konularla alakalı riske girmekten kaçın der gökyüzü. Hafta sonuna geldiğimizde Venüs'ün Akrep ve Güneş'in Yay burcu geçişiyle beraber önümüzdeki süreçte seyahat trafiğinizin, iletişim trafiğinizin artacağı, keyifli saatler diyorum, keyifli günler yaşayacağınız durumlarla karşılaşma ihtimalinizin yüksek olacağı sevgili Başaklar. <laughs> O kadar keyifli ki gerçekten söyleyemiyorum bile. Aynı zamanda Güneş'in Yay burcu geçişiyle beraber gündeminiz, eviniz, aileniz, yuvanız, belki varsa taşınma gündeminiz üzerine yoğunlaşacaktır. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili terazi burçları, haftaya parasal konularla alakalı gündemlerle başlıyorsunuz. Özellikle yeni ay ile beraber bu konulara yönelik yeni bir gündeminiz söz konusu olmuş olabilir. Hafta ortasına geldiğimizde Güneş, Satürn ve Venüs Satürn arasında önemli görünümler var. Burada bilhassa belki maddi konularla alakalı süreçler yatırıma dönüşebilir. Kazançlarınızı belli bir yatırıma dönüştürebilirsiniz. Ev almak, kiralamak gibi gündemler söz konusu olabilir. Aynı zamanda baktığımız zaman aile yaşantınız, ev, aile, yuva konularında da bazı krizler de olabileceğini göstermekte. Yani sizin beklentileriniz aile tarafından kısıtlanabilir veya kendi kendinize ket ve sınır koyabilirsiniz. Bu noktada bazı zorluklarla karşı karşıya kalma ihtimalinizin olduğunu görüyorum. Hafta sonuna geldiğimizde Venüs'ün Akrep ve Güneş'in Yay burcu geçişiyle beraber özellikle gündem maddeleri yine parasal konular olacak. Önümüzdeki süreçte maddi olarak daha iyi hissedebilirsiniz kendinizi ama harcama ihtimaliniz de oldukça yüksektir. Güneş'in Yay burcu geçişiyle de birlikte odağınız, iletişim, insanlarla kurduğunuz ilişkiler, belki kardeşlerinizin, yakınlarınızın hayatında yaşanacak durumlar, belki de çıkacağınız seyahatler, keyifli süreçler olacaktır sevgili terazi burçları. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep burçları, haftaya burcunuzda meydana gelecek olan yeni ay enerjileriyle beraber başlıyoruz. Kendinizi tazelenmiş, her alanda yeni kararlar, yeni adımlar atmaya hazır bir şekilde hissedebilirsiniz. Hafta ortasına geldiğimizde Satürn Güneş ve Satürn Venüs arasında görünümler var. Özellikle iletişim konularında ciddi anlamda kısıtlandığınızı düşündüğünüz, hem güzel haberler aldığınız hem de aldığınız haberlerle biraz daha bunaldığınız etkileşimler söz konusu olabilir. Bu noktada özellikle yeni bir proje, yeni bir anlaşmaya varmak gibi durumlar ve gündemler söz konusu olabileceği gibi bilinçaltı düzeyde geçmişte kalan sorunlarla da yüzleşme durumunuz söz konusu olabilir. Hafta sonuna geldiğimizde Venüs'ün burcunuza geçişi, Güneş'in Yay burcuna geçişiyle beraber özellikle çok daha güzel bir dönemin başladığı bir süreç tetikleniyor olacak. Parasal konulara odağınız yönelirken aynı zamanda kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Venüs'ün Akrep burcu transitiyle beraber. Umarım güzel bir hafta olur sizin için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yay burçları. Özellikle haftaya biraz daha bilinçaltı sorgulamalarıyla beraber başlayacağınız, biraz belki durgun hissedeceğiniz bir görünümle başlayabilirsiniz. Ama içsel anlamda yeni kararlar almanın gücüyle de haftayı başlatıyor olacaksınız. Hafta ortasına geldiğimizde özellikle parasal konularla alakalı ciddi bir adım atmak mecburiyetinde hissedebilirsiniz kendinizi. Aynı zamanda fırsatlar gelebilir, kaçırdığınız fırsatlar tekrar karşınıza ve bununla beraber yeni iş anlaşmaları veya beraber çalıştığınız kimselerle alakalı da bazı krizler yaşanabilir. 21 Kasım tarihinde haftanın sonuna geldiğimizde Venüs Akrep Güneş Yay burcuna geçiyor. Venüs'ün Akrep burcu geçişiyle beraber içsel anlamda kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir süreç başlarken Güneş'in burcunuza geçmesiyle beraber parlayacağınız bir dönem başlıyor olacak önümüzdeki bir ay boyunca sevgili yay burçları. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Merhaba sevgili Oğlak Burçları. Haftaya Akrep Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın enerjileriyle beraber başlıyoruz. Bu enerjiler sizi kariyer gelirleriniz, arkadaş çevreniz, sosyal ilişkileriniz ve hayalleriniz noktasında tetiklemişti ve bu konuda aslında motivasyonu gayet yüksek bir şekilde ilerliyor olma ihtimaliniz oldukça yüksek. 19 Kasım tarihine geldiğimizde burcunuzdaki Satürn'ün sizleri biraz pozitif yönde etkileyeceği ve zorlayacağı görünümler söz konusu. Özellikle kariyer gelirleriniz, arkadaş çevreniz noktasında şans ve fırsatlar söz konusuyken kariyer hayatınız, geleceğinizle alakalı planlama yapma konusunda da bazı krizler söz konusu olabilir ve kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Yani karar almanızı mecburi hale getirecek durumlar, sıkışıklıklar yaşayabilirsiniz. Hafta sonuna doğru geldiğimizde Venüs'ün Akrep Burcu geçişi, Güneş'in Yay Burcu geçişiyle beraber önümüzdeki süreçte kariyer anlamında güzel fırsatlar yakalanırken aynı zamanda biraz daha içe dönüp kendi isteklerinize yöneleceğiniz bir sürecinde başladığını işaret etmekte. Umarım güzel ve keyifli bir süreç olur sizin için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Kova burçları. Haftaya kariyer konuları, gelecek planlamaları noktasında aldığınız yeni kararlarla başlıyor olacaksınız. Hafta ortasına geldiğimizde biraz iç dünyanız, ruhsal dünyanızla alakalı hem pozitif şeyler hissederken hem de sıkışmışlık hissiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hafta sonuna doğru Venüs'ün Akrep Burcu geçişiyle beraber özellikle önümüzdeki süreçte kariyer hayatınız, geleceğinizle alakalı güzel gelişmeler olabileceğini, Güneş'in Yay Burcu geçişiyle beraber daha çok sosyalleşip, daha çok ortama girip yeni insanlarla tanışacağınızı, belki kariyer gelirleri noktasında da güzel fırsatlar, terfiler alma imkanınızın olduğunu söyleyebilirim. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Haftaya başlarken özellikle gündeminiz daha ziyade yeni bakış açıları olacaktır. Belki yeni yerler keşfetmek, artık farklı şeyler yapmak, biraz daha özgürleşmek ihtiyacı içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi ve zaten bu doğrultuda kararlarınızı uygulamaya başlayacaksınız. Hafta ortasına geldiğimizde özellikle gündem maddelerine baktığım zaman arkadaş çevresi, kariyer gelirleri, büyük hedefler, büyük hayaller, büyük hedefleriniz var. Bu hayallere ulaşmak için güzel destekler alabilirsiniz ama aynı zamanda bu hayalleri gerçekleştirme noktasında maddi anlamda sıkışıklık yaşayabilirsiniz ve bu biraz sizi zorlayabilir hafta ortası itibariyle. Hafta sonuna geldiğimizde Venüs'ün Akrep Burcu geçişi, Güneş'in Yay Burcu geçişiyle beraber özellikle çok seyahat edeceğiniz, çok araştırma yapacağınız ve kariyerinize yönelip bu alanda yeni ve cesur girişimler başlatacağınız bir döngünün başladığını işaret ediyor gökyüzü. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizin için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, hızlıca haftayı değerlendirdik. Umarım her biriniz için güzel ve keyifli bir hafta olur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Danışmanlık için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Her birinize güzel bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.